Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Ters Maske versus Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden ilk üç dakika içinde çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Haberiniz olsun, hemen kalp almak isteyenler bunları yapabilir. Bu arada arkadaşlar videolardan hemen haberdar olmak için abone olduktan sonra yanda çıkan bir çan işareti var. O çan işaretine basıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu bölümde arsa alacağız biliyorsunuz arkadaşlar. Arsacı bir adam gelmişti. Ben demiştim ki arsaların hangisi arkadaşlar daha verimli olur, daha karlı olur. Siz demişsiniz ki çoğunlukla turuncu arsa, turuncu arsayı alacağız arkadaşlar. Oraya havuç çekeceğiz. Havuçlardan çok özel bir şey yapacağız arkadaşlar. İnanılmaz değişik bir şey yapacağız. Tabii ki bir sonraki bölümde olabilir. Hemen arsamızı alalım. Selamın aleyküm arsacı Nazif abi, yine put gibi duruyorsun.
Bana bak, alacaksan al, almayacaksan alma. Hadi hadi dükkanın önünü kapatma. Zaten var ya bugün çok yoğunum.
Belli oluyor. Herkes sıra olmuş ya. Herkes sıra olmuş. Dur bakalım. Şimdi arkadaşlar bir aylık turuncu arsanın ödemesini yaptım. İnşallah bak sıkıntı çıkmaz he.
Ne sıkıntı çıkacak kardeşim? Bizde söz senettir. Bir ay boyunca kullan ama eğer var ya bir gün geçsin başkasına satarım ha. Ekinlerle beraber.
Yaparsın, yaparsın, yaparsın. Tabii tabii ben sizden beklerim zaten öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar buraya havuç çekeceğiz. Altın havuç yapmak için ayrıyeten havuçlardan çok değişik bir şey yapacağız. Arsamızı aldık. La bir dakika, bizim iznimiz vardı değil mi? İznimiz vardı arkadaşlar. Arsa alma iznimiz vardı. Önceden almıştık. Ben de bir anda şaşırdım. Bu adam niye bana direkt sattı diyecektim. Harbiden de arsa iznimizin olduğu aklıma geldi de bakayım. Anam nerede bu? Aldım mı almadım mı ben hatırlamıyorum. He tamam tamam almışım arkadaşlar, buradaymış. Vallahi var ya yüreğim ağzıma geldi. Havuçlarımızı alalım. Şimdi kendimize şöyle bir crafting table'dan, ya bu ev ne kadar küçük ya. Büyük bir tane ev lazım bize. Bir tane çapa yaptım. Bir sürü kemiğimiz var arkadaşlar. Bunlarla çoğaltacağız. Bayağı fazla şekilde tarlamızı büyüteceğiz. Hemen işe koyulalım. Altınlarımız zaten var. Altın havuç kolayca yapabiliriz. Havuçları aldın mı? Aldın. Aferin sana. Şuraya bir sınırsız su kaynağı yapıp havuçları ekmemiz lazım. Tarlacılıkla başladık. Bakalım arkadaşlar ne olacak? Bir yerden su çekmemiz lazım. Arka taraftan gidersek burada bir su birikintisi falan varsa varmış, tamam. Hemen hızlı bir şekilde alalım. Bu arada demiştim ya hani nazara geldik, oyun çöküyor arkadaşlar. Onu sonunda çözdüm. Bir tane mod patlamış. Evet, modda bir sıkıntı varmış. O yüzden durduk yere çöküyormuş. Artık çökmeyecek. Abiniz hemen hackerlık tecrübeleriyle durumu kurtardı. Şimdi ben şuraya bir tane bırakırsam da tam olarak aslında bir şey değil mi? Burayı bıraksam sonra gelsem bir de burayı bıraksam bütün tarla ıslanır bence. Bakayım. Vallahi doğru, tamam. Tamam arkadaşlar, böyle dolduracağız tarlamızı. İlk önce şunları şöyle bir ekin ekebileceğimiz bir toprağa çevirelim. Çevirdikten sonra ekim işlemlerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu arada Ekim'deyiz değil mi? Espri yaptım bak şu an var ya çok sinirlendim. Bir dakika bakayım. <laughs> yedi Ekim, hani Ekim ya.
Espri yapma bir adam. Vallahi bak yeter artık ha. Ama komik değil miydi arkadaşlar? Ekim'de ekim yapıyoruz. Bak bak ama var ya çok iyi ya. Hala devam ediyor adama bak ya. <laughs> Kemik tozlarına çevirelim. yüz beş tane kemik tozum var. Arkadaşlar şöyle ben hepsini bir yetiştireyim. Kaç tane havucumuz olacak? Ona göre bir şeyler yapacağız. Şöyle tekrardan topla. Tekrardan ek. otuz tane oldu, güzel. Aa, burası niye böyle oldu? Bu suyu birazcık ileri mi alsak? Şuraya alsam nasıl olur? Çünkü sanki oraya yetişmiyor ama. Tekrardan deneyelim. Tekrardan toprağa çevir bakalım. Bence yetişmesi lazım ama. Tamam, sorun çözüldü. Sorun çözüldü. Sıkıntı yok. Anlaşıldı efendim. Sıkıntı yok. Sorun çözüldü. Sakın havuçları yeme bak. Ağzıma götürüyorum. Az daha yiyecektim he. Tamam şöyle tekrardan ekelim. Kaç tane kaldı? seksen yedi tane kaldı. Bunların hepsini yetiştirebilirim. Sonrasında arkadaşlar altmış tane veyahut da doksan tane olacak. Tam olarak bilmiyorum. Bunları satacağız ama öncelikle şimdilik kendimize bir yiyecek yapalım. Tamam mı? Altın havuç yapalım. Altın havuçları hem yiyeceğiz hem dediğim gibi bir şey yapacağız. yirmi altı tane kaldı. Hadi bakalım hepsi yetişti mi? Vallahi yetişti. Akşam olmak üzere. Topla bakalım, topla bakalım. Oh, kaç tane oldu? Tahmin ettiğim gibi doksan altı tane oldu arkadaşlar. dört çarpı verdiği için. dört tane fazladan verdiği için bayağı güzel. Yemek sorunumuz şu anlık yok ama dediğim gibi ekebildiğim kadar ekeceğim. Bir ay süremiz var. Hızlı bir şekilde faydalanmak gerekiyor bu tarladan. Aslında bir ay kullanıp da tekrardan arkadaşlar ben burayı almak zorunda kalmayabilirim. Yani bir ay boyunca full eksem daha iyi olur ama belki işimize yarar. Tekrardan arkadaşlar almak zorunda kalabiliriz. O yüzden adama karşı birazcık iyi davranalım. Kötü davranmayalım. Suyuna gidelim, huyuna gidelim. Köprüyü geçene kadar dayı ayı diyeceğiz. Yok. Ayıya dayı diyecektik ama yanlış oldu bugüne. Neyse arkadaşlar hemen uyuyalım. Biliyorsunuz köyde bir kural var. Uyumadığımız zaman köylüler rahatsız oluyor. Rahatsız olduğu için hemen yatalım. Zaten Nazif abi de beni izliyordu. Uyumadığımı görünce hemen şikayet edecekti. Hem ona fırsat vermeyelim. Hemen şöyle uyuyalım arkadaşlar. Oh. Oğlum alev çıkıyor la benden. Şimdi hemen tarlanın başına doğru gidelim. Ee, altınlarımız var mıydı? Vardı. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben bu on altı tane kemik tozunu da kullanacağım. Kendime altın havuç yapacağım. Altın havuçları sonrasında kullanacağız demiştim. Altın havuçları yaptıktan sonra bizim Nether'a gitmemiz gerekiyor. Nether'a gitmek için arkadaşlar madene gireceğiz. Çünkü bize obsidyen lazım arkadaşlar. Obsidyenler ve kuvarslar ile çok değişik bir şey yapıyoruz. Orada bir tane mürekkep balığı ölüyor arkadaşlar. Öldü. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen gidelim arkadaşlar. Mürekkep kasesini alalım. Mürekkep kasesi. Aa, buradaymış. Beleşten siyah boy arkadaşlar. Hayır demem, hemen buraya bırakalım. Şu demirleri de şurada bir pişirebilir miyiz? Tamam. Şimdi bize altın havuç lazımdı. Altın havuçları şu şekilde yapıyorduk. Sanırsam ki böyle yapılıyordu ama. Altın havuçları yapalım arkadaşlar. Kaç tane oldu? yirmi dört tane yapabildik. Bundan sekiz tanesi bize lazım olan, gerisini yiyebiliyoruz galiba. Şunları da gereksiz olan her şeyi bir atabilir miyiz buraya? Elmasın yarısı dursun. Şimdi madene gideceğiz. Maden iznimiz olacak arkadaşlar. Ama öncelikle yine muhtarın yanına uğramak gerekiyor. Çünkü her seferinde tekrar tekrar bu izinleri almamız gerekiyor diye biliyorum. Bunlar var ya bayağı fazla şekilde beni uğraştırıyordu. Ben bunlara göstereceğim. En zengini ben olacağım bunların. Görecekler, ağlayacaklar sonra. Hemen muhtarın yanına doğru gidelim. Selamettin abinin yanına doğru. Selamettin abi selamünaleyküm.
Bana bak, geçen sefer gibi yağ çekeceksen gelme yanıma.
Abi yer çekiyor bu.
Yok ya, ne ya çekeceğim sana ya. Allah Allah, maden izin belgesinden bir tane alacağım. Görüşürüz, kendine iyi bak. Allah Allah, şuna bak. Ne var kardeşim?
Çık lan önümden. Tipe bak. <laughs> Tipe bak lan. <laughs>
Ya baksana hala bakıp bakıp gülüyor. Gülme lan, neye gülüyorsun? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, uğraşmayacağım bunlarla. Ben onlara cevabımı elmastan heykelimi yapınca söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle hemen hızlı bir şekilde madene doğru gidelim. Yine madenden bir şeyler toplayacağız. Al sana izin belgem, al. Muhtardan imzalı.
Geçenliği var ya, madenden canavarlar çıktı senin yüzünden. Aydınlat buraları, aydınlat. Az biraz kullanıyorsun. Görmek istediğin gibi bırak.
Allah Allah, dediği lafa bak ya. Ben niye aydınlatayım, ben zaten gece görüşüne sahibim. Niye aydınlatayım ki? Giren başka birisi aydınlasın değil mi arkadaşlar? O yüzden çok bizi ilgilendirmiyor. Hazırsanız bir de kazmamızı kullanalım arkadaşlar. Maşallah çok hızlı bir şekilde kırabiliyoruz arkadaşlar. Bir de tamir var, bu var ya sonsuza dek kullanılacak bir kazma. Kömürleri niye topluyorum hemen söyleyeyim. Kömürlerden arkadaşlar inanılmaz değişik şeyler yapılıyor. Onu da size göstereceğim eğer zamanımız yeterse. Bu videoyu sıkıştırmaya çalışacağım ama aha gel buraya, gel gel. Ulan sen var ya ilk başta bana çok zorluk çıkarttın. Senin kafanı kırarım. <laughs> Aha, vurma vurma artık yeter. Zırhım yeni. Oha, kalbini çıkarttım. Yeniyor mu? Yenmiyor arkadaşlar. Buradaki altını da alalım. Lazım oluyor. Şimdi arkadaşlar bizim bayağı aşağı inmemiz lazım gelmişken buradaki kızıl taşları da alalım. Bize lav gerekiyor derken lavı gördüm. Hemen arkadaşlar lavdan bayağı fazla şekilde obsidyen alacağız da bu nasıl bir lav? Kocaman lav buldum. <laughs> Şuna bak. İnanılmaz fazla. Ben az bir şey lav istiyordum da neyse neyse sıkıntı yok. Şöyle aşağıya doğru inelim. Birazcık da şuraları açalım. Dur. Ölüyordum Naz da. Lavın içine giriyordum. Neyse tamam. Bakalım kazmamız ne kadar hızlı. Şöyle kırmaya başlayalım. Ee, bize portal yapacak kadar lav lazım arkadaşlar. Normalde bunu kovayla vesaire yapabilirsin. Allah'ım ya Rabbim, bakırdan şey geldi. Creeper geldi, ödüm koptu ya. Ya alalım bari gelmişken. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gelmiş patlamış. Ziyan olmasın. Hemen şöyle bakırları toplayalım arkadaşlar. Birazcık toplasak yeterli olur. Şimdiden yüz elli tane oldu, yeterli. Kaç tane bizim obsidiyenimiz oldu? iki oldu. Ve ben yine kalkanımı almayı unutmuşum galiba. Kalkansız dolaşıyoruz ya. <gasps> Hey, sakin ol. Vallahi var ya biraz ileri gitsem lavın içine düşüyormuşum. Bak işte. Bu da lavın içine düştü. Lan bunlar yanıyor mu yoksa gelmiyor mu anlamadım. Kıracağım bir dakika. Geliyor. Direkt yanıyor musunuz be? Ne dayanıksızsınız ya. altı tane oldu. Kazmamız bayağı güzel arkadaşlar. Hızlı bir şekilde obsidiyeni kırıyoruz ve benim çok değişik özelliklerim olacak ve bu kazmayı düşünmek bile istemiyorum. İnanılmaz güçlü olacak var ya, her tarafı kıracağım. Ay yine mi yandın? iki üç tane fazladan toplayacağım da bu ne lan, bir sürü kırıyorum, lavın içine gidiyor. Galiba arkadaşlar lav çekiyor ya. Şöyle birazcık yaklaşalım diyeceğim de bak yine gitti, bak gördün. Abi niye böyle oluyor? Tamam bunu kırayım bari, dur bekle. Aa direkt lavın içine düşüyor arkadaşlar. Birazcık tehlikeli. Neyse toplayabildiğimiz kadar toplayayım. Ben birazcık fazla toplayacağım çünkü enchant table yapacağız arkadaşlar. Bak yine yandı. Bak ben size bir şey anlatırken yanıyor arkadaşlar ya. Yanma artık, yanma. Yanıyorum. Söndürelim ya. Gel buraya, gel gel. Senden görüşeceğiz. Oradaki elmas değil değil mi? Seninle bir derdim var, onu hemen çözmeliyim. Gel bakalım buraya. İlk başta beni çok korkutmuştun. Artık ben senden güçlüyüm şu anda. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Ne oldu?
Ne oldu? Hemen uçuş moduna geçtin. Kafana bir tane vuracağım. Ne oldu? Aşağı atayım mı lan seni? Bayılttım seni. Aha bir tane iskelet sesi var. Oo, zombilere bak. Ne, ne oldu? Artistler. Hemen arkadaşlar buradan kaçış moduna geçiyoruz. Allah! Dur! Dur, bloğu alamadım. Niye gelmedi elime? Aa, bundan neler düştü? Oo, bir şey daha buldum. Bak hadi bakalım içinden neler çıkıyor. Al işte. Fura diye bir tane kas çıktı. Neyse arkadaşlar çok fazla uğraşmayacağız. Hemen yukarı doğru gidelim. Portalımızı yapalım. Kuvars toplayacağız. Sonrasında başka neydi ya? <gasps> Bize şey de lazım. Çakmak taşı. Vallahi arkadaşlar aşağıda var. Tekrardan atlamak zorundayım. Öl bakalım sen bir. Küreğim var mı? Yok. Bundan kırabilir miyiz? Of ya çok uzun sürecek. Ama neyse toplayabildiğim kadar toplayayım. Bir şey diyeyim mi? Şaka maka da bir sürü çakmak taşı çıkarttım ha. Bana bak lan, arkadan bir yanına gelip kanımı ısıracaksın değil mi? Ha, şansım çok iyi. Baksanıza kaç tane kırdım, kaç tane çıktı. Bize bunlardan birazcık fazla lazım. O yüzden toplayabildiğim kadar toplayayım. Yukarıda var mıydı bilmiyorum ama o dağımsı olan taraflarda olabilir biliyor musunuz? Oralarda olabilirdi. Kaç tane oldu? on iki tane artı on tane. Tamam yeterli. Şimdi gelmişken birazcık maden dolaşalım derken ilk elmasımızı bulduk. iki tane çıktı. kırk üç tane var. kırk beş oldu. iki iki geliyor maşallah. Maşallah maşallah. Hop düştü mü? Düşmedi. Devam edelim. Burayı birazcık daha dolaşalım. Sonrasında gidelim arkadaşlar. Sanki buraları dolaşmıştım ama arkadaşlar birazcık daha etrafa bakalım. Sonra yapmamız gereken eşyalar var. Hop, bakalım içinden neler çıkıyor. Bu ne? Uuu, verimlilik beş mi bu? Verimlilik beş galiba. Evet verimlilik beş. Keşke almasın. Bu ne? Bonneville Oket bir şeyler dedi ama anlamadım. Vallahi arkadaşlar enteresan bir tane kitap buldum. Buna bakacağız. Tamam bence yeterli. Hemen buradan. Aha elmas mı? Hayır ya elmas zannettim. Vallahi elmas zannettim ya. Bir şey değil mi? Sanki ben buraya hiç gelmedim. Gelmemişim. Gelmiş miyim? Gelmemişim ya. Kaçtım. Hop kaçtım. Arkadaşlar ben buraya gelmemişim he. Buraya dolaşmamışız. Dur. Lan gelip vuruyorsun bak, hala utanmadan geliyor vuruyor bir de ya. Burası yeni arkadaşlar, yeni yeni, burası yeni. Baksanıza ben buraya gelmedim, hatırlamıyorum. Burayı kırdım mı? Yo ben burayı kırmamışım. Birazcık dolaşacağım. Belki elmastan bir tane creeper buluruz. Bulamadık bulamadık, sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar hemen eve doğru gidelim. Dönüş yolunu herhalde şuradan bulabilirim. Ya da direkt yukarı doğru kırarım. Burada elmas mı gördüm? Ya şunları hep elmas zannediyorum arkadaşlar. Sizde de öyle oluyor mu? Vallahi bende çok öyle oluyor ya. Hep kandırıkçı bunlar. Kandırıkçı. Elmas var mı ya? Bir hissediyorum arkadaşlar. Burada bir yerde elmas var gibime geliyor ama yine de bakacağım. Kızıl taş varmış. Tamam birazcık toplayalım. Lazım olur. Belki yukarıda lazım olur. Yokmuş. Arkadaşlar yüz altı tane bizim demirimiz pişmiş. Tamam şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben köyün dışarısına yapacağım. Çünkü bunlar sonrasında ağlıyor. Diyor ki zombiler geliyor bizi yiyor. Lütfen bunu buradan kaldır. Parasını ver ya da koruma sağlayalım. Golem çıkartalım. O yüzden arkadaşlar bizim ileri doğru yapmamız gerekiyor. Hemen uzaklaşalım. Bunlara hiçbir şekilde arkadaşlar laf vermiş olmayalım. Şimdi arkadaşlar olabildiğince malzemeyi dikkatli kullanmak lazım. Şimdi buraya bir tane bırakalım. Tamam şöyle küçüğünden bir tane portalımızı yapalım arkadaşlar. Bir de buraya yıldırım düşüyormuş var ya, tam şanslı oluruz he. Vallahi tam şanslı oluruz. Buraya da bir tane bıraktım. Tamam buradakiler bize lazım olacak. Şimdi demirlerden hemen hızlı bir şekilde bir tane çakmak yapıp portaldan geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Enchantlı altı elmamı da alayım da ne olur ne olmaz. İlk defa Nether'a gidiyorum. Tamam sıkıntı yok. Nether'a gelebildik.
Ee, bize kuvars lazımdı. Hemen arkadaşlar buradan kuvarsları alabiliriz de. Bu ne? Arkadaşlar böyle bir şey ekledim mi bilmiyorum ama değişik enteresan yaratıklar olabilir. O ne ya? Vallahi arkadaşlar nasıl bir yerdeyim tam o- Abi sen niye uçuyorsun? Şunlara bak, uçan şey mi olur? Aa, kalenin yanındayız bir de. Uy, çok şanslıyız. Vallahi çok şanslıyız. Buradaki kuvarsları alalım, hemen gidelim arkadaşlar. Bu kadar yeterli olur herhalde. Bakayım beş tane gerekiyordu ama bize birazcık daha fazla olursa çok güzel olur. Hemen arkadaşlar buradan toplayalım. Merhabalar. Tamam. Uuu, baya fazla var. Çok fazla var he. Biraz daha çıktı. Daha da fazla çıkıyor. Tamam, bu kadar yeterli olur mu? kırk yedi tane. Şimdilik yeterli olur. Hemen çıkalım buradan. Çünkü değişik enteresan şeyler var. Yani mürekkep balıklar var. Ben bunları bir tane vursam ne olur acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Bir deneyelim bakalım. Merhabalar abi. Şakkadanak. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Ee, ne çıktı bundan? Anam! Woo! Lan! Abi tamam tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Beni bir birisiyle karıştırmış olabilirsin. <gasps> Hepsi bir anda saldırıyor. Abi ne olur vurmayın. Portal patlarsa burada kalırım. Bırakın beni. Arkadaşlar benim böyle bir şey eklerimden haberim yoktu. Gerçekten bana bile sürpriz oldu. Hemen gidelim. Eve doğru uyuyalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Yapmamız gereken dediğim gibi çok efsane şeyler var. Onları yapacağız. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videoya like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Merhaba köylü amca, ne satıyorsun? Dur bakayım senden bir şeyler alabilir miyim? Merhabalar. Ha bir dakika. Çürük ete bundan veriyor. Mob farmı yapsam daha güzel olur.
Yapma lan burada. Yaratıklar sonra kaçıyor, bizi yiyor.
Tamam ya, tamam yapmam. Allah Allah. Şu dediği lafa bak ya. Yaratıklar bize karışıyor, bizi yiyor falan diyor yani. E nasıl uyuyacağım ben? Yağmur yağıyor, nasıl uyuyacağım? Canavarlar falan var.